Namazda üç yerde el kaldırma, İmam Şafii mezhep olarak İmam Şafii mezhebi, İmam Ahmed bin Hanbel ve, ve Cumhurul Ulema'nın görüşüdür. Alimlerin kahir ekseriyetinin görüşüdür. Sahabelerden ve sahabelerden sonra gelen ve özellikle İmam Malik ve İmam Şafii'den dördüncü yerde de el kaldırılır. Üç rekatli, dört rekatli namazlar kıldığımızda teşehhüden sonra kıyama kalktığımızda tekrar elimizi kaldırıyoruz. O da İbn Ömer rivayetlerinde sahih senetlerle o da geliyor. İmam Ebu Hanife, İmam Ebu Hanife mezhebine bağlı ve o ve arkadaşları ve Kufe'de yaşayan bazı alimler kendileri müstehap olan, sünnet olan tekbiretül ihramla beraber el kaldırmaktır. Allahu Ekber. İlk namaza namaza başladığımızda ellerimizi kaldırmak, ellerinizi kaldırmanız sünnettir diyor İmam Ebu Hanife sadece o yerde. İmam Ebu Hanife bu görüşünü neye dayanıyor? Kaynağı nedir? Biz onu biraz sizinle paylaşacağız. Çünkü bu sünnet özellikle Türkiye'de Hanefi mezhebine mensup yaşayanlar unutulduğu için biraz üzerinde durmamız gerekir. Bara İbn Azib'den gelen bir hadis. Bara İbn Azib Medineli bir sahabe. Kendileri Bara İbn Azib ümmetin en büyük yiğitleri. Ölüm anında kızı bir hastalığında kızı ağlıyor. Diyor ki ağlama kızım diyor. Babam diyor iki yüz iki yüz pehlivanı diyor birebir diyor öldürmüştür savaşlarda. Birebir iki yüz kere mübareze etmiş. Ordular karşı karşıya gelince her iki tarafın yiğitleri ön plana çıkıyor değil mi? Bara ibn Azib diyor kızına senin baban diyor iki yüz kişiyi birebir öldürmüş sadece. iki yüz kişiyi. O kadar yiğit bir sahabe. Kendileri, kendilerinden gelen hadis Ebu Davud ve Darukutni kitabında Sünen'de geçiyor. Böyle bir rivayet. Ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ iftetaha s-salate rafa'a yedeyhi ila qaribi min uduneyhi thumme lem ya'ud. Bara ibn Azib diyor ki ben peygamberin namaz kıldığını, namazı kıldığında ellerini kulaklarına doğru yakın bir yere götürdüğünü, sonra ellerini kaldırmadığını söylüyor. Namaza başlarken elini kaldırdığını, ellerini kulaklarına kadar götürdüğünü, sonra ellerini kaldırmadığını söylüyor Bara İbn Azib. Bu Bara İbn Azib'den gelen bu peygamberimizin namazı şekli Sünen-i Ebu Davud'da geçiyor, Darukutni'nin Sünen'inde geçiyor.
Bu rivayet, Bara İbn Azib'den gelen rivayet, Yezid İbni Ebi Ziyad, o da Abdurrahman İbni Ebi Leyla'dan, o da Bara İbni Azib'den rivayet ediyor. Yezid İbni Ebi Ziyad ve Abdurrahman İbni Ebi Leyla tabi'indir. Çok büyük bir tabi'indir kendileri. O da Bara İbni Azib'den işitmiş. Hafız hadis alimlerin tümü tartışmasız sonra elini kaldırmazdı cümlesi Bara İbni Azib'e ait olmadığını söylüyorlar. Bu Bara İbni Azib sözünden değildir. Abdurrahman İbni Ebi Leyla'nın da sözünden değildir. Bu sözü söyleyen Ziyad İbni Ebi Ziyad'tır. Ziyad İbni Ebi Ziyad onun sözündendir ve alimler Ziyad İbni Ebi Ziyad'ın senette zaten kendisi zayıf olduğunu, bu lafzın müdreç olduğunu, e, sahabeye ait olmadığını kesinlikle ortaya koyuyorlar. İmam Şu'be, nereden diyor? İmam Şu'be, Şu'be ibn Haccac ibn Verd el-Ateki, e, Mevlahum, e, Emirül Müminin e, lakabını almış İmam Süfyan es-Sevri ve Halid et-Tahan ve Züheyr ve diğer hufazlar Abdurrahman İbni Ebi Leyla'dan bu hadisi Bara İbni Azib'in e, Peygamberimizin namazını anlatırken وَلَمْ يَعُدْ sonra elini kaldırmazdı rivayeti asla yok. Onlardan bu rivayet gelmiyor. وَقَالَ الْحُمَيْدِ, İmam Hümeydi, İmam Buhari'nin hocası, kendisi diyor ki bu ziyadeyi peygamber sonra elini kaldırmazdı. Ziyad ibn Ebi Ziyad'dan geliyor. Ziyad diyor zaten diyor Ziyad ziyade artı fazla manasına diyor. Ziyad da artıyordu o rivayeti. Uzatıyordu diyor. Öyle bir cümle kurmuş. İmam Ahmed bin Hanbel demiş la yasih. Sonra peygamber elini kaldırmazdı. Ebu Davud'a geçiyor. Ahmed bin Hanbel diyor ki bu hadis sahih değil. Bir rivayette de İmam Ahmed bin Hanbel diyor ki bu hadis zayıftır. Vahin yani aşırı zayıftır. Sonra bu hadisin zayıf olduğu diyen El-Hümeydi, İmam Buhari, Ahmed bin Hanbel, Yahya, İmam Darimi ve diğer hadis alimleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazda sadece elini tekbiretül ihramla beraber kaldırırdı, sonra kaldırmazdı sözü bu alimlerin zayıf olduğunu, bu rivayetin zayıf olduğunu söylüyorlar. İmam Bezzar, Müsnedül Bezzar var mı? Müelliftir kendi. Çok büyük bir alim İmam Bezzar. Kendileri diyor ki lem ya'ud la yasih. Sonra elini kaldırmazdı cümlesi asla ve asla doğru değil.
Ve diyor ki kendileri Ziyad yaşlı oldu. Yaşlı olduktan sonra Kufeliler ona dediler ki lem ya'ud rivayeti yok mu? Dediler ki vardır. Ve sonra vardır diye diyor cümlesini kendisi kurdu. İbn Hazm, Muhammed İbn Hazm, İspanya'nın en büyük alimlerinden İbn Hazm kendisi eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elini kaldırmazdı sonra cümlesi sahih olsa bile bu caiz olan bir namazı Peygamber kılmıştır. Peygamberimiz sürekli elini kaldırırken namazda el kaldırmak vacip, farz manasında değil. Peygamberimiz bir sefer terk etmiş ki Bara İbn Azib onu görmüş ve bunun farz olmadığını, vacip olmadığını söylemek için bunu diyor yapmıştır diyor İbn Hazm. Allahu alem. İbn Mes'ud, Abdullah İbn Mes'ud kendileri Kufe'ye yerleşiyor. Hazreti Ömer döneminden gönderiliyor Kufe'ye ve İbn Mes'ud kendileri ben size Hazreti Muhammed'in kıldığı namazı kılacağım. Ve namaz kılarken sadece tekbiretül ihramda elini kaldırmış. İbn Mes'ud, Abdullah İbn Mes'ud Kufe'de öğrencileri arasında, camide, mescitte, binlerce insan arasında ben size peygamberin kıldığı namazı kılacağım ve diyor sadece namaza başlarken elini kaldırmış. Bu rivayet İmam Tirmizi'de geçiyor. İmam Tirmizi ve Tirmizi rivayeti Hasen demiş. Hasen senetlerle geliyor. İbn Hazm senedin sahih olduğunu söylüyor. İbn-i Mübarek, Abdullah İbn-i Mübarek Türklerden kendileri Türk kökenli en büyük alim. Yeryüzüne gelmiş en büyük alimlerden kabul edilir. Abdullah İbnül Mübarek. Lem yesbut indi. Bu hadisin sahih olmadığı, sabit olmadığı, Abdullah İbn Mesud böyle bir namaz kılmadığı kesin kendisi diyor. Bakınız Abdullah İbn Mübarek çok acip bir durumu vardır. Onun babası çok salih biri ve kendisi ümmetin en büyük alimlerinden, binlerce Yahudi onun döneminde Müslüman olmuş. Abdullah Mübarek bir sene hac yapardı, bir sene cihat yapardı. Kendisi çok büyük bir alim. Hatta onu gören peygamber seni görseydi çok sevinirdi dediler ona. Dediler ki o İbn Mesud'e benzer. İbn Mesud'e çok benzerdi kendisi. İbn Ebi Hatim İbn Ebi Hatim Ar-Razi kendisi diyor ki hâzâ hadisun hata. Bu hadis hatalıdır. Bu hadiste hata var.
Ahmed bin Hanbel ve Ahmed bin Hanbel'in hocası Yahya bin Adem bu hadisin zayıf olduğunu söylüyorlar. Tirmizi hadisi hasen demiş. İbn Ebi Hatim, Ahmed bin Hanbel ve Ahmed bin Hanbel'in hocası ve Abdullah İbn Mübarek İbn Mesud'den gelen rivayetin zayıf olduğunu söylüyorlar. Ebu Davud, bizim bildiğimiz sünen sahibi İmam Ebu Davud, o da İmam Ahmed bin Hanbel'in öğrencisi. Kendisi diyor ki leyse bi sahih. Bu hadis sahih olmadığını kesin söylüyor. İmam Darukutni diyor ki lem yesbut. Bu hadisin sabit olmadığını söylüyorlar. Böyle bir peygamberimizin İbn Mesud'un böyle bir durumu olmadığını Kufe'de peygamberimizin namazını kılacağını ve namazda sadece bir kere el kaldıracağını, sonra elini kaldırmayacağını, böyle bir rivayetin doğru olmadığını söylüyorlar. İbn Hibban, Muhammed İbn Hibban, biraz önce ismi geçti o üç büyük alimden biri. Demiş ki Hâzâ ahsenu haberin rava ehlul kufeti fi nef'i raf'il yedeyni fi salati inde ruku'i ve inde raf'i minhu ve huve fil hakikati ad'afu şey'in yu'avvalu aleyhi li'ennehu lehu ilalen tubtiluhu. İbn Hibban diyor ki kendileri, Kufelilerin en sağlam delili el kaldırmama delili namazda bu hadistir. Namazda el kaldırmama, ruku'a giderken, rükû'dan kalkarken el kaldırmamanın delili budur. Ancak demiş, hakikatta en zayıf delildir demiş. Çünkü bu hadisin çok fazla illeti vardır ve illetleri diyor bu hadisin sahih olmadığını söylüyor. İbn Hacer el-Askalani en son hafızlardan biri. Kendisi diyor ki وَهَؤُلَاءِ الْأَئِمَّةِ اِنَّمَا طَعَنُوا اِنَّمَا طَعَنُوا فِي طَرِيقِ Asım ibn Kuleyb. Asım ibn Kuleyb'ten gelen rivayete doğru olmadığını söylüyorlar. Muhammed ibn Cabir'den de rivayet geliyor. Feterakuha İbn-i Cevzi Muhammed ibn Cabir'den gelen rivayetin uyduru olduğunu söylüyor. Ve İmam Ahmed bin Hanbel Muhammed ibn Cabir'in hiçbir şey olmadığı hadiste ve ondan daha zayıflar ondan rivayet ettiğini söylüyorlar. O zaman alimlerin çoğuna göre, hadis alimlerin çoğuna göre İbn Mesud'un böyle bir namaz kılmadığı, böyle bir durumun olmadığı, İbn Mesud namaz kılarken sadece bir kere elini kaldırıp sonra elini kaldırmadığı rivayeti zayıftır. Buna benzer bir rivayet İbn Ömer'den geliyor. El-Hilafiyat İmam Beyhaki kitabında geçiyor. <clears throat> O da Peygamber namazı başlarken elini kaldırırdı, sonra elini kaldırmazdı. İbn Hacer Askalani diyor ki bu uydurudur. Abdullah İbni Ömer'den gelen rivayet uydurudur. Çünkü biraz önce biz Abdullah İbni Ömer rivayetini okuduk. Üç yerde Peygamberimizin elini kaldırdığını kendisi Buhari'de, Müslim'de, müttefakun aleyhi senetlerle geliyor. Buna benzer bir hadis Hanefi uleması kitaplarında İbn Abbas'tan getiriyor. İmam İbn Cevzi, uyduru kitabı yazan İbn Cevzi, İmam Gazali döneminde yaşamış ve kendileri İmam Gazali'ye çok fazla itirazları var. Hadis ve tefsirin en büyük alimi, en büyük vaiz kabul ediliyor. Dersinde bir milyon Yahudi şehadet kelimesini getirmiş. İbn Cevzi. Tefsiri var, çok fazla kitapları vardır İbn Cevzi. İmam Gazali döneminden bir döneminde yaşamış ve on yıl sonra vefat etmişti İmam Gazali'den sonra. Kendisi uydurular, yani el-mevduat, Peygamberimizin sözünden olmayan hadisleri kendisi o dönemde toplamış ve bu hadisin de uyduru olduğunu söylüyor. İbn Abbas'tan sabit olanı, İbn Abbas namaz kılarken bu üç yerde ya da dört yerde elini kaldırdığını kendisi söylüyor. Böyle bir rivayet Abdullah İbn Zübeyir'den de geliyor. Sahabe Abdullah İbn Zübeyir. Abdullah bin Zübeyir, Zübeyir Avvam, Aşire-i Mübeşşere'den Esma'nın oğlu, Hazreti Hüseyin'in ölümünden sonra Mekke'deki yaptığı ayaklanma ve sonra ümmetin başına geçiyor. dokuz yıl halife odur. dokuz yıl halife Abdullah İbn Zübeyir'dir. Sonra Abdülmelik döneminde kendisi Mekke'de, Mekke, Kabe içerisinde, Kabe'ye kapı önünde maalesef esir düştü ve onu astılar. Şehit düştü Abdullah İbn Zübeyir. O da bu ümmetin en büyük alimlerindendir. Abdullah İbn Zübeyir, Mus'ab ibn Zübeyir kardeşi vardır. Irak'ın en büyük valisiydi. Ve Abdullah bin Zübeyir e, Muhtar-ı Sakafi ile savaştı. Muhtar-ı Sakafi kendisi Kufeli ve Kufe'de Hazreti Hüseyin'in intikamından sonra kendisi Ceş-i Tevvabin oluşturdu. Tevbe edenlerin ordusu. Sonra biz Hüseyin'i çağırdık, sahip çıkmadık. Kapımızın önünde şehit düştü, kimse yardımına gitmedi. Biz onun intikamını almadan Allah tevbemizi kabul etmez diye böyle bir oluşum içine girdiler. Ve Allah onlarla Hazreti Hüseyin'in kanında eli olan tümünü öldürttü. Suikastlarla evlerine baskı yaptı. Hepsini öldürdü ve sonra bu çocuk ben peygamberim bana vahiy geliyor dedi. Maalesef. Şiaların en büyük ilim adamlardan biridir. Şiaların en sevdiği tarihi şahsiyetlerden biridir. Ve kendisi kendisine vahiy geldiğini, Cibrail'le konuştuğunu, kardeşim Cibrail biraz önce buradan kalktığını söyledi. İbn, İbn Ömer'in damadıydı. İbn Ömer'e dediler ki ya senin damadın böyle diyor. Dedi ki doğru söylüyor. Şeytanı görüyor. Şeytan yanına geliyor, onu Cibrail zannediyor dedi.
O da Mus'ab bin Zübeyir, Abdullah bin Zübeyir tarafından öldürüldü ve onun fitnesi söndü. Abdullah bin Zübeyir'den gelen hadis, Peygamberimizin namaza sadece başlarken elini kaldırdığını İbn-i Cevzi diyor ki aslı yoktur, uydurudur. Abdullah bin Zübeyir de sahih senetlerle namazda üç yerde elini kaldırdığını söylüyor diyor. İbn-i Cevzi böyle küçük, küçük bir cümle kuruyor arkadaşlar son bu olayla ilgili. Diyor ki مَا أَبْلَدَ men yehteccu bihâzihil ahadîsil muteâridi biha el ahadîs sâbite. O zaman diyor bundan daha diyor akılsız biri yok ki diyor bu uyduru rivayetlerle sahih hadisleri terk etmeleri. Bu uyduru rivayetlerle sahih hadisleri terk eden den daha diyor ahmak diyelim, kendisi ahmak diyor ama öyle diyor kendisi İbn-i Cevzi rahimahullah. Sonra alimlerin çoğu, cumhur ulema, sahabenin peygamberimizin namazı anlattıklarını herkes gördüğünü anlatmış. Farazi İbn Mesud, İbn Mesud'un rivayeti hasendir. İbn Hazm de sahih demiştir. Sahih de olsa peygamberimizin kıldığı bir namaz şeklidir. Sürekli öyle namaz kıldığı doğru değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılma şekli farklıdır. Bir seferde sadece tekbiretül ihramda elini kaldırmış, sonra elini kaldırmamıştır. Başka bir ihtimal, İbn Mesud biraz cüceydi, kısa boyluydu. Peygamberimizin namazı görmesi mümkün değil. Yine de İbn Mesud'un peygamberin namazı görmesi mümkün değil. Çünkü o safların arkasında duruyordu. Safların önünde duran sahabeler, İbn Mesud safların arkasında duruyordu. Yine de alimler diyorlar İbn Mesud yaşlanmıştı, unutmuş olabilir. Peygamberimizin e, namazlarda bu üç yerde, dört yerde elini kaldırdığını İbn Mesud unutmuş olabilir. Biz ekol olarak, hadis alimleri ekol olarak biz İbn Mesud'un bu rivayetine binaen diğer rivayetleri ihmal etmeyiz. O rivayetler sağlamdır. En sahih senetlerle geliyor ve onu namazımızı kılarken ellerimizi kaldırarak, Resulullah'ın kaldırdığını inanarak, sünnet olduğunu inanarak bu dört yerde elimizi kaldırıyoruz. Rivayetlerde yirmi beş sahabenin rivayetinde Peygamberimizin namazı anlatırken Peygamberimiz namazında elini kaldırdığını rivayetleri var. İbn Umar, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Vail İbn Hucur, Malik İbn Hüveyris, Enes İbn Malik, Ebu Hureyre, Cabir ve Umeyr Leysi ve İbn Abbas ve Ebu Useyd ve Sehl bin Sa'd ve Muhammed bin Mesleme ve Ebu Musa el-Eş'ari ve Ebu Humeydin Sa'idi ve on sahabe onunla beraber. Bu ve diğer sahabelerde gelen rivayetlerin tümü bu sahih senetlerle geliyorlar bu rivayetler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç yerde, bazı rivayetlerde dört yerde mutlaka ve mutlaka Peygamberimiz namaz kılarken elini kaldırırdı.